Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Renault Atılgan Filo Rize'deyiz ve sizlerle birlikte yenilenen makyajlı Captur'u inceleyeceğiz. Hadi gelin bakalım Captur bizlere neler sunuyor. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni de takip edebilirsiniz. Tasarımla başlayalım. Burada full L E D farlarımızı görüyorsunuz. L E D Pure Vision yazısını yine Renault farlara eklemiş. Gerçekten güzel bir tasarım var. E, makyajla birlikte araba daha e, sportif bir karaktere büründü. Gerçekten bu özellikle Esprit Alpine donanımıyla. Ön tarafta böyle mavi detaylı piyano bilekli bir kapalı panjurumuz var. Altta da yine o kare kabartmalar devam ediyorlar. Ortada da yeni Renault logomuzu görüyoruz. Aşağıda Renault'un ikonlaşmış haline gelen bu bumerang formundaki L E D e, gündüz L E D'leri burada biraz daha şimşek tarzında tasarlanmış. Tampondaki gri eklenti yine o Esprit Alpine detayları güçlendirirken tampon altında da yine devam ediyor bu eklentiler. Şuraya da ufak bir piyano bilek e, parça eklenmiş. Yan tarafta burada on dokuz inç çapında iki yüz yirmi beş kırk beş on dokuz ebadında lastiklere sahip konturlu elmas kesim alüminyum alaşım jantlarımız yer alıyor. Çamurluk etrafında, kapı altlarında ve yine arkada devam eden e, eklentilerle arabanın bu arazi yani crossover vurgusu güçlendirilmiş. Çamurluk üzerinde de bir Esprit Alpine detayımız yer alıyor. Bu da e, Renault'un Alpine paketlerinde e, hoş bir dokunuşu oluyor. Aynalarımız piyano bilek, tavanımız siyah yine. Bu uyum güzel. Mavi renkte gerçekten Renault'ların Alpine paketlerine çok yakıştırıyorum ben. Burada hafif yükselen bir omuz çizgisi C sütununda biraz daha kapalı forma geliyor. Ve bu çamurluktaki bu şişkin detay biraz daha pekiştirilmiş oluyor burası büyütülerek. Arkaya doğru döndüğümüzde burada makyajla birlikte arkada şeffaf stoplarımız yer al- alıyor. Bunlar gerçekten çok sportif duruyorlar ve şık duruyorlar. Ee, eski Captur'lara göre Captur şu tasarımla çağ atlamış gibi duruyor gerçekten. Arkada yine yeni logomuz ve model ibaremiz yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar siyah tercih edilmiş. Aşağıda tamponumuzda yine o gri eklentiler kendini gösteriyorlar. Bagajımızı bir açalım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir bagaj alanımız var B S U V segmenti e, içinde. Ve bu bagaj alanını iki katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle kalın bir bagaj alanımız var. E, ve bu alttaki parçanın alttaki parçanın altında da bir stepnemiz yer alıyor. E, bu halının kalınlığı çok güzel bu arada, bunu söyleyeyim. Bunu aşağıya da bir ayrı bir kadem olarak alabiliyorsunuz. Burada bir halojen aydınlatmamız yer alıyor. Askılıklarımız var. Yine burada da aynı şekilde bir askımız yer alıyor. E, bagaj alanındaki halıların kaliteleri, şu parçanın kalitesi falan çok güzel bu arada. Yukarıda İki adet tutma kolumuz var. Solaklarda düşünülmüş benim gibi. Ve kapatabiliyoruz. Ee, hadi gelin şimdi de içeri geçelim. Captur'un iç mekanına bakalım. Makyajla birlikte değişimin büyük çoğunluğu gördüğünüz gibi ön tasarımda. Arkada çok bir değişim yok stoplar haricinde. Ama içerideki kalite oldukça güzel. Şimdi de onlardan bahsedelim, gelin. Birlikte içeri geçelim. Şimdi iç mekana baktığımızda burada Esprit Alpine paketlerde Renault'da e, kalite inanılmaz yukarılara çıkıyor. Buralar böyle sertimsi bir dokuda. Sert ama hani böyle yumuşamsı bir hissiyat veriyor. Burada ambiyans aydınlatmalarımız var. Renge göre değişebiliyor. Yani farklı renklerde kombine edilebiliyor. Burası kumaş kaplamalı. Burası deri ve beyaz mavi dikişli. Gayet de yumuşak. Dört cam otomatiğimiz, katlanır aynalarımız burada yer alıyor. Koltuklarımız yine çok sportif. Alpine pakette şu Alpine dokunuşlar yer alıyor. Bunlar gayet güzel. Ee, işte donanım farkı Renault'u gerçekten çok etkiliyor. Almışken en iyisini, yani en dolusunu alabilmek Renault'da önemli. Şöyle iç mekana baktığın zaman e, yenilenmiş bir iç mekan karşılıyor bizi. Özellikle ekran ve multimedya cephesinde. Şöyle içeri geçeyim. İçeride baktığımızda yeni logolu bir Renault direksiyonumuz var. Ee, yine Alpine pakette dediğim gibi bu pedli yumuşak deriler kullanılıyor ve dokunuşu çok güzel. Burada delikli deriler var. Burada adaptif hız sabitleyicinin kontrolleri, burada da yol bilgisayarı kontrollerini yapabiliyorsunuz. Şöyle yol bilgisayarına bakın. Ee, burada uyarıları, ortalama tüketiminizi, aracın mesafesini, eko monitörünü vesaire görebiliyorsunuz. Ve sürüş modlarına göre burası da değişebiliyor. Oraya da geleceğiz şimdi. Burada kulakçıklarımız var. Bu araç bir nokta üç litrelik turbo benzinli motora sahip ve E D C şanzımana sahip. yüz altmış beygir güç üretiyor. Ee, bu şanzımanın vites seçicisi de böyle N, R, D olarak. Park tuşu da burada. Dokusu çok güzel ve bu kol dayamalı kolum dayalıyken tam elim bunun üstüne geliyor. Burada Renault'un yıllardır kullandığı multimedya kontrolcüleri yer alıyor. Ee, ve dediğim gibi kulakçıklarda E D C şanzıman olduğu için eklenmiş. Ve bunların aslında plastikler ama şuraları metal olduğu için görüntüsü çok güzel. Burada sürüş destek sistemlerinin komple kapatıp açabildiğimiz bir tuşumuz yer alıyor. Bu da güzel bir şey. Mesela ben özellikle tabela tanıma uyarısını, sesli uyarısını hiç sevmiyorum. Ee, onu veya şerit takibi kullanmayı pek tercih etmiyorum. Bastığım zaman direkt hepsini kapatabiliyor olmam güzel. Burada start stop'u kapatabiliyoruz ve far yükseklik ayarımız var. Burada herhangi bir gözümüz yok. Olmasını isterdim ama yok, tercih edilmemiş. Kapı içi gözler de gayet yeterli. Ortada baktığımız zaman şöyle bir açsam açılacak mı? Evet. Ortada baktığımız zaman artık yeni Renault'larda bu büyük ekranla birlikte dahili olarak Google Maps geliyor. Aslında bu çok güzel bir şey. Bakın trafik bilgisini vesaire hepsini görebiliyorum. E, bu çok güzel bir şey. Böylece e, Bakın bütün Türkiye'de gezebiliyorum. Ee, bu çok güzel bir şey. Yani işi bayağı kolaylaştırıyor. Buradan Google hesabınızla oturum da açabiliyorsunuz. Ee, Android Auto ve Apple CarPlay de var ama bu varken gereksinimi kalmıyor zaten. Telefonunuzu da Bluetooth üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Burada pek çok e, ayarı yapabiliyorsunuz. Aracın ayarlarını, multimedyanın ayarlarını vesaire buradan yapabiliyorsunuz. Yine sürüş modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Eco, Sport, Konfor ve Personal olarak. Aynı zamanda buradan e, onların ayarlarını da hem aracın ayarlarını hem de şöyle yapılandır diyerek sürüş modlarının e, yapılandırmalarını da yapabiliyorsunuz. Renault'un e, yeni ekranları çok güzel. Akü zayıf, o yüzden kapanacak. Renault'un yeni ekranları çok güzel. Hem görüntü olarak hem dokunmatik hissiyatı olarak çok güzel. Burada da klimanın hızlı erişim butonları var. Bunun da olması gayet güzel. E, tek bölgeli ama dijital bir klimamız var. Gördüğünüz gibi direksiyon ısıtması da var bu araçta. E, bunların dokunma hissiyatları da gayet güzel. Dörtlü flaşör ve kapı kilitleri de buraya yerleştirilmiş. Burada bir oyuğumuz var gördüğünüz gibi. Şurada da bir gözümüz var. E, bunlar da kullanışlı, güzel. Bir çakmaklık, iki Type C çıkış yer alıyor. Şu aşağıda da yine bir gözümüz tercih edilmiş. Şuradan göstereyim. Bayağı fazla bir göz var bu araçta. Burada iki bardaklık elektrikli park frenimiz yer alıyor. Kol dayaması ileri geri ayarlı. İçi de yeterli seviyede. Bayağı derin ama çok geniş değil. Yukarıda bir cam tavanımız var. Onun da buradan açma kapatma kontrolleri yapılıyor. Perdesi elle bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Ee, makyaj aynalarımızda da ışıklar tercih edilmiş. Buralar böyle bu pakette yumuşak dokunuştu. Şurası kumaş kaplı falan. Ee, torpidosu yine her zamanki Renault. Çok derin. Bayağı geniş ve derin bir torpidosu var. Ee, bütün eşyaları buraya koyabilirsiniz. Zaten eşya gözü anlamında da cömert bir otomobil gördüğünüz gibi. Şimdi bir sürüş pozisyonu ayarlayayım kendime. Bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım birlikte. Şimdi arka yaşam alanına geldiğimizde burada beni dört parmaklık bir dizi mesafesi karşılıyor. Baş olarak baktığım zaman yine beş parmağımın rahatlıkla girdiğini söyleyebilirim. Baş ve diz mesafesi anlamında çok bir sıkıntısı yok. Buralar yine ön tarafla benzer sert plastik. Buralar kumaş, buralar yumuşak deri. Kapı içi gözler de yeterli seviyede. B segmenti için güzel. Burada iki havalandırma çıkışımız, iki Type C on iki voltluk soketler alıyor. Hafif bir şaft tüneli var ama zaten omuz mesafesi bu tarz B crossover'larda çok geniş olmaz. O yüzden bu orta koltuğa oturacak kişinin bayağı minyon bir kişi olması gerekir. Bu araçta da öyle. Bu araçta belki eksik olarak söyleyeceğim yani orta kol dayaması yok. Madem dört kişi oturacağız hani olsaydı güzel olurdu diye düşündüm. Ee, ama tercih edilmemiş. Biraz da ekonomi burada kendini öne çıkarıyor. Arkadan öne genel bakışta böyle gördüğünüz gibi kokpiti gayet güzel. Şimdi dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım isterseniz. Evet, sizce yeni Captur nasıl olmuş? Yorumlar bölümünde bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.